Merhabalar herkese. İnşallah herkes iyidir. Şükürler olsun ben de iyiyim. Ee, geçen gün e, size daha önceki videoda da ismini vermiştim. Numan Ali Khan diye bir e, çok kıymetli birisinin videolarını takip etmeye başladım YouTube'dan. Ee, birkaç tanesini izledim. Çok e, aydınlatıcı oldu. Çok e, hoşuma gitti. Çok donanımlı bir insan. Çok bilgili bir insan. Bir İslam alimi değil ama bir Kur'an öğrencisi. Niyet edelim inşallah hep beraber son nefesimize kadar Kur'an öğrencisi olmaya, elimizi taşımızın altına, taşın altına koymaya, kendimiz öğrenmek için bir çaba içerisinde olmaya, Kur'an üzerine düşünmeye, kıssalar üzerine düşünmeye niyet ettim. Ee, hiç bakmadığım bir bakış açısına beni getirdi. Şöyle ki, e, ilk insanın yaratılışı olayından bahsetti. E, hatırlarsınız siz de işte Allah e, insanı yaratıyor e, ve melekleri secde etmesini istiyor. E, ne oluyor sonra? Şeytan diyor ki ben diyor ateşten, beni diyor ateşten yarattın. E, onu işte çamurdan, balçıktan yarattın. E, ben ona secde etmem diyor. Şimdi e, bu e, ateş, çamur, e, bu şeytanın isyanı üzerine bir e, konuşmak istiyorum. Buradan kendimize ait neler çıkarabiliriz? E, bunu biraz düşünüyorum açıkçası. E, şimdi e, Allah insanı var ediyor, işte çamurdan, topraktan var ediyor ve şeytan diyor ki ben ateşten yaratıldım. Ee, e, ve ne yapıyor? Bizi beğenmiyor. Değil mi? Bizi beğenmiyor. Yani e, Allah bizi, e, şimdi Allah'ın yarattığı taraftan değil de diğer tarafından, bir şeytan tarafından bakacak e, olursak eğer, e, bizi beğenmiyor. E, kendini üstün görüyor. Yani ben ateşim, topraktan üstünüm. E, bir kibre giriyor. Ne yapıyor? Bir kibre giriyor. Yani biz e, varoluşumuzun ilk anında e, şeytan tarafından beğenilmedik. E, bir kibirle karşılandık. E, zayıf görüldük. Yani ben ateşim, güçlüyüm, o toprak, çamur. E, bir zayıf görüldük. Yani bir e, küçük görmeyle karşılaştık. Varlığımızın ilk adımlarında biz şeytan tarafından bir küçük görmeyle karşılaştık. Biraz not aldım da e, Bir, bizi yetersiz buldu, bizi güçsüz buldu. E, kendini beğen, e, beğenme davranışları içerisine girdi. Değil mi? Baktığımız zaman, hani buradan bakacak olursak, e, varlığımızın ilk anında biz şeytan tarafından beğenilmedik. Küçük görüldük, yetersiz görüldük, zayıf görüldük. E, isyan etti. Yani bizim varlığımızdan dolayı Allah'a isyan etti. E şimdi e, biz de e, şeytanın bu davranışlarını biraz düşünecek olursak eğer, kendimize dönecek olursak biz e, de demek ki şeytan bize ilk anda, ilk anda bizi yetersiz, güçsüz hissettirdi, kibre girdi, bizi beğenmedi, e, bizi inkar etti varlığımızı. Ve o bir kıssadan ibaret değil. Bugün de şeytan aynı şeyleri bana yapmaya çalışıyor. O gün yapan şeytan, o günü ilk insana yapan şeytan bugün de bana aynı şeyleri yapmaya çalışıyor. Yani e, bir şey değişmedi. Hani ondan yana bir şey değişmedi. E, dolayısıyla e, içimde şuraya gelmeye çalışıyorum. Dolayısıyla içimde beni hep küçük görmek isteyecek. Beni hep küçük, e, zayıf görmek isteyecek. Beni hep e, beğenmeyecek. Evet, yetersiz görmeye çalışacak. Ee, kendimin farkında olmamamı, kendi gücümün farkında olmamamı sağlayacak e, bir güçle beraberim. Yani bugün de şeytan bana aynı şeyleri yapmaya çalışıyor. Bugün de beni beğenmiyor. Değil mi? Kendi vesveselerime kulak verdiğim zaman o gün yaptığı şeyleri bugün de yapıyor. Hani onun bana bunları yapacağını e, bilmem lazım. Uyanık olmam lazım. Dolayısıyla kendi vesveselerimi dinlediğim zaman hani bir kulak kabartıp o içimdeki o rahatsızlık olur. Yani böyle içimizde bir rahatsızlık olur. Bir olumsuz duygu olur ama e, söze dökemeyiz onu. E, bilmeyiz onun nereden geldiğini. E, ben de bilmiyordum bunun. Yani işte nefsimin farkında değildim. Şeytanın hele hiç farkında değildim. E, şu süreçte biraz daha bunun üzerine düşünüyorum. Şeytan üzerine düşünüyorum. Onun e, bizlere yapmaya çalıştığı şeyler, bizlere hissettirmeye çalıştığı şeyler üzerine düşünüyorum. Aa diyorum, bak bu, bu demek ki bu şeytandan gelen bir şey. Hani bizim de kendi içimizde biz onu kendimiz zannediyoruz değil mi? Hani kendi içimizde e, kendimizi küçük gören, yapamazsın diyen, yetersizsin diyen, e, bizi değersiz hissettiren. Bakın ne yaptı şeytan o gün? Allah çok güzel bir şey yarattı. E, Şeytan beğenmedi. Bize kendimizi değersiz hissettirdi. Bugün de aynı şeyi yapmaya çalışıyor. Yani bugün de benim içimde, bugün de benim içimde bana beni güçsüz, yetersiz, değersiz, e, değersiz, e, beni beğenmeyen, e, gücümün, kuvvetimin farkına, potansiyelimin farkına varmama engel olan bir güçle beraberim. O şeytan benimle beraber, kalbimin üstünde bir yeri var, orada oturuyor, orada duruyor. Yapmaya çalıştığı şey bu. Dolayısıyla e, evet, hepimizin ailemizden getirdiklerimiz var. İşte annemizden, babamızdan aldığımız var, alamadığımız var. Dolayısıyla yaralarımız var, travmalarımız var. Evet, hepsi kabul. Kurban psikolojisinden çıkarak hepsi kabul. Ya benim bunlarım, bunlarım var. Evet. Ama şeytan bunların hepsini kullanıyor. Onun zaten en başta yaptığı şey de buydu. Onun zaten en başta yaptığı şey de buydu. Şimdi de bana kendi yaralarımı, kendi travmalarımı, e, belki kendi kusur diye gördüğüm şeyleri kullanarak bana aynı şeyi yapmaya çalışıyor. Beni beğenmiyor, yetersizsin diyor, güçsüzsün diyor, yapamazsın diyor. Ee, bana kendimi değersiz hissettirmeye çalışıyor. Bugün de aynı şeyi yapmaya çalışıyor. Hiç o Mehmet, pardon Numan Ali Khan'ı dinleyene kadar bu hikayeye böyle bakmamıştım. Ee, o hikayeyi bugüne taşımamız gerekiyor. Zaten Kur'an'da hepsi böyle aslında. Hani geçmişte yaşanmış böyle hikaye gibi anlatılan şeylerin bugün benim için bir anlamı olmalı. Yani e, Kur'an e, kıyamete kadar gidecek bir kitap. E, dolayısıyla evrensel ve zamanüstü bir mesaj taşıyor. Yani bugün bana e, oradaki o hikaye, yaratım hikayesi bir şeyler anlatıyor. Ben de böyle bakmayı pek düşünmemiştim. Ha diyorum, demek ki hmm, yani şeytanın e, yaptığı şeyler var. O ilk hikayeye baktığım zaman ha evet, yani hiç böyle düşünmemiştim. Yani ben ateşten yaratıldım, onlar çamurdan diyor. Ne yaptı? Bu sadece bir isyan değil, Allah'a isyan değil. Bana karşı da bir e, tavrı var şeytanın. Ne diyor? Sen diyor, yani topraktansın diyor. Yani çirkinsin diyor, güçsüzsün diyor, değersizsin diyor. Ondan sonracıma. Hani bunu e, o gün yaptı, bugün de aynı şeyi yapıyor. Yani o zaman benim içimdeki bu e, vesveselere karşı, bu e, düşüncelere karşı, bu duygulara karşı benim uyanık olmam lazım. Ha, bana kendimi yetersiz mi istedi? Bu ben değilim o zaman. Bu bir vesvese. Bu vesvese, bunu şeytan yapmaya çalışıyor. Dolayısıyla buralardan bakmak bizi biraz e, aydınlatır diye düşünüyorum. E, düşüncelerimizi açar diye düşünüyorum. Kendi kendimizi anlamamıza yardımcı olur diye düşünüyorum. O yüzden hani Kur'an'ı okumak ama e, okurken de böyle düşünebilmek e, maşallah e, Numan Ali Kağan'a, zekasına, bilgisine maşallah, subhanallah. Rabbim bizlere de inşallah e, öyle bilgili olmayı nasip etsin. Hayırlı ilimler nasip etsin bize de e, inşallah. Bugün de mesela bir arkadaşım göndermiş. İsra on üç e, ayetini göndermiş. Ne diyor? Biz her şeyi insanın kendi çabasına bağlı kıldık diyor. İçine dön hadi, vaveyla ruhuna hayat ver. Hiçbir şey için geç kalmadın. Şimdi bana hiçbir şey için geç kalmadın diyor. E, biraz Kur'an'a bakıp e, kendimi tanımaya e, çalışmak hoşuma gidiyor. Hiçbir şeye geç kalmadım. Ha. Yani ben aslında insan olarak demek ki bir şeylere geç kaldığımı düşünen bir varlığım ya da düş, düşünme potansiyeli olan bir varlığım demek ki, değil mi? Bak bana diyor ki hiçbir şeye geç kalmadın diyor. Demek ki ben geç kaldığımı düşünme meylinde bir canlıyım demek ki. E, evet öyleyim, ben de öyleyim. Ben de öyleydim. Hala bile e, biraz daha böyle e, sakinleştim ama hep böyle bir telaş, bir acele, bir yere geç kaldım sanki, bir yere geç kaldım sanki. Diyorum Allah'ım kendime mi geç kaldım, sana mı geç kaldım? Yani hep böyle bir geç kalma şeyi var. Bir, hep bir koşturmaca, bir telaş hali. Bak ne diyor işte, yani sen diyor normal diyor yani. Şimdi buraya baktığım zaman hiçbir şey için geç kalmadın. Yani ben aslında e, geç kaldığımı düşünme potansiyeli olan bir varlığım mı? Öyle, evet. Evet, yani Kur'an'ı okudukça ha, ben aslında kibirli bir varlığım, öyle mi? E, evet, kibrim var. Yani e, kendimi de tanı- tanıyorum. E, nefsimi de tanıma olanağına sahip oluyorum. Çünkü insan içinde hissettiği bu duyguların, yani iç dünyamızı herkesle paylaşamıyoruz. Sınırlıdır yani. Hani içindeki her şeyi söyleyebileceğin bir dostun var mı? E, sınırlıdır böyle insanlar. Şimdi herkese her şeyi anlatamazsınız. Yargılamasından korkarız, bizi ayıplamasından korkarız. E, yani çekiniriz biraz bütün e, çıplaklığıyla anlatmaya içimizdeki duyguları. E, ve ne olur bu da işte e, kendi içimizde bir e, Deriz ki hani sadece sanki benim bunu hisseden, e, o yüzden bir yalnızlık duygusuna iter bizi şeytan aynı zamanda. Yani sen yalnızsın, sanki tek başınasın, e, yani garipsin, sen bir garipsin yani sadece sen hissediyorsun sanki bu yetersizlik duygusunu, bu değersizlik duygusunu. Hepimize veriyor. Sadece ben değilim ki, sadece sen değilsin ki. Hepimize veriyor. Bak en başta yaptığı gibi bugün de aynı şeyi yapıyor. O zaman uyanık olmam lazım. İçimde kendimi değersiz hissediyorum. Evet, normaldir çünkü öyle hissetmemi istiyor. E, yetersiz hissediyorum. Evet, çünkü öyle hissettirmeye çalışıyor bana kendimi. Evet, kendimi e, küçük görüyorum, kendimi küçük görüyorum. E, evet, öyle yaptı. Daha önce de öyle yaptı. Bugün de aynı şeyi yapıyor. Demek ki e, şeytanın bana yapmaya çalıştığı şeylere karşı da benim kendimde e, uyanık olmam lazım. Hani e, düşünce anlamında bana hangi düşünceleri verebilir, hangi şeyleri bana hissettirebilir? Ha, şeytan bana kötülük yapacak. İyi de hani bunu hangi yollardan yapabilir? E, bunu e, anlamam, kendimi de anlamam yolunda e, kıymetli. E, bunları bilirsem kendime karşı uyanık olabilirim. Ha, bir yetersizlik duygusu. Aa evet bak bu bunu bana şeytan veriyor. Daha önce de yaptığı gibi diyebilirim o zaman bunları öğrenebilirsem eğer. İşte böyleyken böyle, yani e, içimde e, bana her şeyi olumsuz göstermeye çalışan, beni benden vazgeçirmeye çalışan, beni Allah'tan vazgeçirmeye çalışan bir güçle beraber yaşıyorum. Son nefesime kadar da benimle beraber olacak çünkü e, çünkü izinli. Çünkü izinli. Ha, ve şunu da diyecektim. İşte insan tabii bunları herkesle paylaşamayınca e, ya da biri size bunları böyle anlatmayınca, ki ben de öyle düşünüyordum. E, garip olduğumu düşünüyordum, normal olmadığımı düşünüyordum ya da hasta olduğumu düşünüyordum açıkçası. Ama e, ne zaman ki Bülent Gardiyanoğlu ile tanıştım, onun vesveselerini e, duydum, dinledim, okudum. Aa dedim, evet yani e, benim içimde de böyle şeyler var. E, ben kendimi biraz normal gibi görmüyordum açıkçası. Bir e, normal değilim diyordum çünkü bu, bu duyguların herkeste olduğunu bilmiyordum ki ben. Yani bu vesvesenin herkeste olduğunu bilmiyordum ki. Aa, ama sonra öğrenince dedim ha yani ben normalim öyle mi? Oh çok şükür Allah'ım ben normalim. <laughs> Yani ne kadar normal tabii de. E, dolayısıyla hani bunu e, bunu e, başka insanların da e, hissettiğini, onlara da bunun söylendiğini, onların da bunu içinde yaşadığını bilmek bana kendimi iyi hissettirdi. Bana kendimi normal olduğumu hissettirdi. Yalnız olmadığımı hissettirdi. Hani herkesin aslında bir e, içinde bir çabayla, işte bir savaşla e, baş etmeye çalıştığını hissettirdi. Bu e, insan için güzel bir şey tabii. Yani e, yalnız olmadığını bilmek, e, ortak bir savaşta olduğumuzu bilmek, herkesin böyle bir mücadele içerisinde olduğunu bilmek e, insana kendini açıkçası iyi hissettiriyor. E, normal olduğunu hissettiriyor. Böyle yani işte böyleyken böyle canlarım. Biraz bugün bundan bahsetmek istedim. Ee, başka da çok e, anlatacak bir şey bulamadım bugün. Yani şeytana karşı uyanık olmak, e, bize hissettirmeye çalıştığı, bize e, vereceği vesveselere karşı uyanık olmak. Yani beklemeliyim ondan bunu. Beklemeliyim içimden. Yani bana e, beni içimde e, yetersiz, değersiz, küçük, e, küçük, güçsüz hissettirmeye çalışan bir güç olacak hep. Hep bana bunu yapmaya çalışacak son nefese kadar. İlk günkü gibi son güne kadar, benim de son günüme kadar bana bunu yapmaya çalışacak. Ha tamam, o zaman bunu bir bileyim yani. Bekleyeyim yani. E, ne, ne yaşayacağımı bir bileyim. E, bir uyanık olayım, değil mi? Tedbirimi alayım. Yani bir, bir ders olsun değil mi? Bir, bir mesela işte hayatta bir tehlike yaşarız. Ne bileyim bir kaza geçiririz değil mi? Bir olay yaşarız. Tedbirlerimizi alırız. Bir sonraki etapta artık deriz ki hani o bize ders olmuştur. Ya şuna şuna daha dikkat edeyim çünkü ben böyle bir şey yaşadım. Ders olur yani o bize. İşte bu, e, bu da böyle. Hani ne geleceğini bileyim ki hani onu tanıyayım. Bana ne yapmaya çalıştığını bileyim. İdrak edeyim ki hani bu süreçte son nefesime kadar olan süreçte e, benimle olduğu aşikar, beraberiz. Bana ne yapmaya çalıştığından da haberim olsun. Uyanık olayım ona karşı. Ve aynı zamanda ve aynı zamanda bir de şunu dile getirmek istiyorum. Şimdi ona bunla, o bana bunları yapıyor. E ne yapıyorum? E ben de başka insanlara aynısını yapıyorum. Değil mi? Ben de başka insanlara aynısını yapmıyor muyum? Yapmadık mı? Başka insanları küçük görmedik mi? Değersiz görmedik mi? Güçsüz görmedik mi? Yetersiz görmedik mi? Sen yapamazsın demedik mi? Veya düşünmedik mi? Değil mi? Onu beğenmedik. Yani varlığını belki anlamlandıramadık. Niye var, neden var olduğunu düşünmedik. Yani e, değer vermedik. Ama o da, o da Allah'ın kıymetli bir kulu. Yanlış davranışlar içerisinde belki olabilir. Ama o da Allah'ın biriciği, senin gibi benim gibi. Ha, nefsine uymuş olabilir ama bu beni onu yargılama hakkına sahip kılmaz. Ne yaptım ben? E ben de şimdi şeytanın bana yaptığını ben de ona yaptım. Şeytana uymadım mı şimdi ben burada? Aynı davranışları sergilemedim mi ben de ondan beraber? Ona bir kardeşime diyeceğim, bir kardeşime, bir insana, belki evladıma Böyle davranarak, yani onu değersiz bularak, onu güçsüz görerek, e, onu yargılayarak, e, onu küçük görerek, beğenmeyerek, bakın beğenmeyerek aynı şeytan gibi davranmadım mı şimdi ben de? Bana yaptığı şeyin aynısını ben de başka bir insana yapmadım mı? Evet, ona uydum. Ona uydum. O zaman bu gibi davranışların da şeytanın, şeytana ait şeyler olduğunu da bilmemiz lazım. Onun bize yaptığı davranışlar bunlar. Beğenmemek, küçük görmek, değersiz görmek, yetersiz görmek. Halbuki şimdi bakalım insan tarafına. Şeytanın beğenmediği insan Allah'ın kıymetlisi, halifesi, Allah'ın biriciği, sevgiyle yaratmış. Diğer tarafa bir bakalım. Değil mi? Değer vermiş, güçler vermiş, potansiyeller vermiş, yetenekler vermiş. Vermiş de vermiş. Var etmiş bizi. Değil mi? Yokluğumuzu varlığımıza tercih etmiş bizim. Bir insan olarak yaratmış bizi. Ve yaratılmış olan bütün mahlukatlar da aynı şekilde onun kıymetlisi, onun biriciği. Yani bir hayvan da öyle, ben de öyleyim, bir dağ taş da öyle, bir yaprak da öyle. Hepsi Allah'ın yarattığı varlıklar olarak temel bir değere sahip. Hepimiz aynı değere sahibiz. Şimdi burada beni yapraktan, varlığımı yapraktan üstün kılan şey nedir ki? Onu da Allah var etti, beni de var etti. Veya bir hayvandan benim varlığımı kıymetli kılan şey nedir ki? Hani bakın yine kibre girdim. Ben insanım. Ben insanım. Değil mi? Doğayı mahvedebilirim. Ağaçları istediğim gibi kesebilirim. Hayvanları öldürebilirim. Ne yapayım? Kibre girdim ben şimdi. Allah bana akıl verdi diye, fikir verdi diye ne yaptım? Şeytana uydum. Kendimi üstün gördüm. Kibre bulaştım. Diğer varlıklardan kendimi üstün gördüm. Verilen akıl beni diğer varlıklardan üstün kılmaz. Sorumlu, sorumlu kılar. Sorumlu kılar. Hatta onlardan da sorumlu kılar. Belki onlar sadece kendinden sorumlular. Kendi varlığını yaşamak. Değil mi? Bir yaprak yaprak olup gidecek. Bir yaprak olarak gidecek. Ama benim ona karşı da bir sorumluluğum var. Akıllı olmam beni kibre bulaştırdı ama ben bu kısmını gördüm mü acaba? Bu akıl, bana verilen bu akıl, bu irade, bu güç beni ona karşı da sorumlu tutuyor. Onun varlığına da saygı göstermem veya onun varlığına gelecek zararlara karşı da bir duruş sergilememi ya da engel olmamı gerektiriyor.
İşte böyleyken böyle canım, canlarım. Kısa bir sohbet oldu bakalım. Bu sefer bayağı bir kısa oldu yani. Evet. Kur'an okudukça okudukça e, inşallah e, bunların biraz daha fazla idrakına varalım. Derin derin düşünelim. Bakın ne kadar güzel değil mi? E, bir kişi insana e, farklı bir bakış açısına sokabiliyor. E, bir kapı açabiliyor. E, çok kıymetli. Şükürler olsun Rabbim. Kapıları açan e, Rabbimdir. Ama bizler de birbirimize vesileyiz. O da e, bana bir vesile oldu. Allah'ım e, ondan da razı olsun. Bize de inşallah onun gibi bilgili olmayı, Kur'an'a onun gibi hakim olabilmeyi, ne kadar güzel maşallah Arapça söylüyor böyle o şakır şakır ayetleri sıralıyor. Ayetlerle konuşuyor. Ayetlerle konuşması çok hoşuma gidiyor. Hemen peşine bir ayetini, delilini sunuyor. Bu, e, bu çok önemli benim için açıkçası. E, Kur'an'a, ayete dayandırılan e, mevzular, sohbetler e, hoşuma gidiyor. İşte böyleyken böyle canlarım. Niyet ettik inşallah son nefesimize kadar Kur'an öğrencisi olmaya, e, Kur'an'ı Rabbimin bize anlatmak istediği gibi, anlamamızı istediği gibi anlayabilmeye niyet ettim. İdrakımızın açılmasına niyet ettim. Okurken de inşallah böyle güzel niyetlerle başlarsak Rabbimiz e, bu konuda bizi de destekleyecektir. E, Kur'an'da da diyor zaten, ne diyor işte, Rabbim ilmimi arttır de. Hepimizin ilmini arttırsın inşallah. Kur'an'ı tanımayı, kendimizi tanımayı, şeytanı tanımayı, nefsimizi tanımayı, Rabbimizi tanımayı, yaratılanları tanımayı e, bizlere nasip etsin. Yaratılmışlıktaki o anlamı e, bulabilmeyi, o hazzı, o keyfi e, bize de yaşayabilmeyi nasip etsin inşallah. E, Elif Yersel sevgiler.